Sevgili dostlar, alıştırma videosuna hoş geldiniz. Bugün aşağıdaki alıştırmaları beraber yapacağız. Bugün A iki B bir arasında bir alıştırmamız var. Hemen başlamak istiyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Fakat önce ding ding, bu lazım. Önce selam Ali Bey. Merhaba Ali Bey. Nasılsın Ali Bey? İyi günler Ali Bey. Ali Bey seni özledik. Bu yorumları aşağıya yazarsanız algoritma çok mutlu olacak. Evet, ben algoritma mutlu olacak dedikten sonra alıştırmalara başlıyoruz. Evet, bugün Ali Bey ne hakkında alıştırmalar? Aşağıda var. Bakın, dedi ve sonra. Burada direkt cümle var dostlar. Direkt cümle ve direkt cümleden sonra Türkler dedi ve sonra olarak kullanıyorlar. Mesela ben yatıyorum dedi ve sonra odaya gitti gibi. Ben okula gidiyorum dedi ve sonra evden çıktı gibi. Şimdi bu versiyon bir. Kolay versiyon A iki A bir versiyon, tamam mı? Fakat aşağıda dedikten sonra var. Aynı. Türkçe'de aynı. O ben yatıyorum dedi ve sonra odaya gitti veya ben yatıyorum dedikten sonra odaya gitti. Aynı. Hiçbir fark yok. Bugün bunu size anlatmak istiyorum. Fiil demek fiil arkadaşlar, tamam mı? Fiil demek fiili. Burada geçmiş zaman eki var. Past tense suffix. D, di, du, dü. Bakın burada zaten İngilizcesi var. İngilizce versiyonu var. Heh. İkinci versiyon yani A iki B bir versiyonda fiili kullanıyoruz. Sonra dikten sonra şeklinde bakın D dikten sonra şeklinde kullanıyoruz. Genellikle arkadaşlar şöyle oluyor.
Fiil artı dikten sonra. Bunun dört versiyonu var. Fiil artı dikten sonra, fiil artı dıktan sonra, fiil artı duktan sonra, mesela uyuduktan sonra falan. Fiil artı dükten sonra, mesela yüzmek, yüzmek, yüzdükten sonra çok acıkıyorum, yemek için bir şeyler istiyorum, yüzdükten sonra gibi. Yani fiil artı dikten sonra çalışıyor arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Ha, Ali Bey hangisi doğru? İkisi de doğru. Yani ikisi de doğru. Versiyon bir, versiyon iki. Bitti. Bunlar direkt cümleler. Direkt cümleler. Örnekler geliyor. Hokus pokus. Evet. Ben üşüyorum dedi ve sonra ceketini giydi. Ben üşüyorum dedi ve sonra ceketini giydi. Ben üşüyorum dedikten sonra ceketini giydi. Fark yok Türkçe'de. Bakın dedi ve sonra ya da dedikten sonra. Dedi ve sonra, dedikten sonra. Ali Bey neden dikten sonra, neden dıktan sonra değil? Ha, çünkü e var. E, i sonra dikten sonra çalışıyor arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Başka örnekler var. Bu örnekleri birlikte yapacağız. Hop. Evet. iki numara. Ben gidiyorum dedi ve sonra evden çıktı. Düşünüyorsunuz. Ben gidiyorum. Harika. Dedikten sonra arkadaşlar. Harika. Yazıyorum. D, dik, ten, hop, sonra, sonra evden çıktı. Fark yok. Diğer cümlemiz. Diğer cümlemiz. Şöyle silelim bunu. Ben gidiyorum dedi ve sonra evden çıktı. Ben gidiyorum dedikten sonra evden çıktı. Üç numara. Ben yorgunum dedi ve sonra yattı. Ne zaman yattı? Harika. Aynısı, fark yok. Ben yorgunum dedikten sonra şöyle yapalım. Dedikten sonra yattı. Çok kolay. Dedi ve sonra Dedikten sonra. Fark yok sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Bunu da silelim. Hop gitti. Üçüncü cümle. Bunu siz düşünüyorsunuz. Hadi bakalım. Üçüncü cümle. Seni seviyorum dedi ve sonra yüzüğü verdi. Ne zaman yüzüğü verdi? Süper. Aynısı. Fark yok. Hatta bunu kopyalayıp buraya koyabiliriz. Evet evet bu kadar basit. Tık, bitti. Seni seviyorum dedikten sonra yüzüğü verdi. Çok iyi. Galiba onlar evlenecek. Ve sonuncu, beşinci cümlemiz. Hop. Ben konuşmak istiyorum. Ben konuşmak istemiyorum dedi ve sonra telefonu kapattı. Ali Bey aynı olacak. Çok kolay. Doğru. Hemen yapıştırıyorum. Paste, yapıştırmak. Hop. Ben konuşmak istemiyorum dedikten sonra telefonu off kapattı. Telefonu kapattı. Burada Ali Bey hangisi daha iyi? Açıkçası ikinci versiyon daha iyi, daha popüler arkadaşlar. Fiil demek fiili, tamam mı? Fiil demek fiili ve istiyorsanız past tense kullanabilirsiniz. İstiyorsanız dedikten sonra kullanabilirsiniz. Bunu kullanabilirsiniz. Önemli olan onun cümlesi. Bakın burada direkt cümle var. Onun cümlesi.
Ben konuşmak istemiyorum.
Dedikten sonra telefonu kapattı. Ben onun cümlesini söylüyorum arkadaşlar. Evet. Ek bu şekildeydi. Umarım anladınız. Kolay değil mi? Çok kolay, evet. Sizden iki cümle bekliyorum. Aynı bu şekilde arkadaşlar, tamam mı? Dedi ve sonra bir. Aynı cümleyi siz arkadaşlar dedikten sonra ile yapıyorsunuz. O bla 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 dedi ve sonra bla bla yaptı. O bla bla dedikten sonra bla bla yaptı. İki cümle ödev sizin için ödev arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonra başka bir alıştırmada, sonra başka bir pratik videosunda burada buluşalım mı? Buluşalım. Ali Bey buluşalım dedi ve videoyu bitirdi. Ali Bey buluşalım dedikten sonra videoyu bitirdi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.